Aa, ne sinirleniyorsun hayatım ya? Satış elemanı ikimizi kardeş sandı. Hepsi bu. Bunda sinirlenecek bir şey yok.
O gerizekalı hanginiz büyük dedi Cengiz.
Evet ya.
Sen de o benim ablam dedin.
Evet ya.
Aman, beni de ikinizin annesi zannettin. Ne var yani? Ayrıca sen Cengiz'in bir yaş büyük ablası olamaz mıydın? Olabilir.
Bir yaş... Ha sen bütün sütünü bana vermişsin. Onu hemen bir yıl sonra bu doğunca da artık mecburen onu sadece suya paparayla beslemişsin. Bu gelişememiş. Böyle kalmış herhalde. Başka bir açıklaması yok çünkü bunun.
Yine sinirlendi ya. Yine sinirlen. Hayatım artık 30'larında değilsin. 40'ı geçtin. Bunu kabullen.
Evet, sen bu yaz bir olgunlaştın. Artık kimse adam ne genç hanım almış demiyor.
Demiyor.
Nasıl? Nasıl ya? O arada 14 yaş fark var. <laughs> Baba yaş farkı bu. Ben Cengiz'in yaşında mı gösteriyorum?
Yok canım, Cengiz'in yaşında göstermiyorsun.
Herhalde.
Makyajsızken benim yaşımda gösteriyorsun.
Yapma ya. Sinirleniyor.
Peynir çeşitleri bunlar mı ya? Bir Roquefort olsun, bir biri peyniri falan yok mu?
Aa, biz onları sana layık görmedik. Batı Avrupa mandıralarının yeni bir peynir icat etmesini bekliyoruz. Bir kere de sen bir şey al getir ya.
Talip halleder anne.
Ben hallederim ya Safiye abla.
Hop! Bir dakika, Yaşar'ın maaşı Bursa'ya gidince iki katına çıkmış. Ne yapıyor ki o paraları? Kimle yiyor Bursalarda?
Benim aşkım parasını bize EFT'liyor.
Siz de EFT'nin direkt turşusunu mu kuruyorsunuz? Getirin bari onu yiyek.
Ocağımıza incir ağacı diktim, büyüsün o incirleri yeriz. Şenur abla, böyle bir iki hafta daha kalacaksan mutfak masraflarına %50 katılım payı rica ediyoruz.
Ya Şenur teyze sen başımızın üstündesin de dün arkadaşın falan da çaya geldi ya.
Geldi. Evet geldi ve dünyada yapılmış son kekmiş gibi 4 dilim kek yedi.
Aa bak bunu hiç içim almadı ha. Macide senin de arkadaşın Safiye mahalleden eski komşun. Uuu ne yaşanmışlıklarınız vardır.
Tek yaşanmışlığımız bizim evin elektriğine kaçak kablo çektikleri ortaya çıkınca gündüz de bunun kocasının polise yansıyan döner bıçaklı fikir ayrılığı.
Anıdır bunlar hep ya.
Şenur abla bir zahmet elini taşın altına veya o akrep olan cebine sokacaksın.
Spinning saatlerini ezbere bilmiyorsanız gidip sorun. İşinizi ben mi öğreteceğim anlamadım.
Bir saniye bekleteceğim.
Hello baby. Ay bu ne ya? Omuzlar geniş, yani güçlü bağışıklık sistemi. Bacaklar düzgün, genler iyi. Boy tam bana uygun. Yaş evlenmeye müsait. Üstündekiler marka ama göze sokmadan 10 puan.
Bayağı yazılıyoruz ha abi.
Bana mı? <laughs> Spora başlıyor iki gözümün çiçeği. Belli ki işkolik ve anca vakit buldu. Ay işkolikte ne severim. Gülümsüyor. Ay, o da bana aşık oldu kesin.
Muhabbete dönersek, ben bel inceliği konusunda ısrarlıyım abi.
Ayaklar kardeşim. Bir kadında ilk baktığım yer ayaklardır.
Senin takıntın o.
Abi bak, bir kadının ayakları güzelse her yeri güzeldir. Mesela yüz olayında fake'e gelebilirsin. Kızlar ağız burun full yaptırıyorlar ya. Ayakta öyle değil. Ayak güzelse doğal güzeldir.
Benim ayaklarım organik ve şahanedir. Görmen lazım. Bir kız bir erkek çocuk yaparız. Bu siteden bir villa alıp otururuz. Alara'ya yakın olsun. O evlenemeyecek çünkü yazık. Yazları nereye gideriz aşkım? O yeni çıkan 32 metrelik sürat teknelerinden de alırız değil mi? Gerçi sıra varmış. İtalya'ya şimdi ısmarlasak.
Ne kadar bekleriz acaba?
Yani peşin ödersek bir seneye teslim ederler aslında.
Anlamadım.
Pardon. Ha, <laughs> görevliyi sordunuz.
Spinning pazartesi ve perşembe. Şu anda da bir ders var isterseniz.
Ha, yok. Ben bir üstümü değiştireceğim. 5 dakikaya gelirim zaten yani 5 dakikaya tabii <laughs> olacak. Ay. Beyin dalgaları gönderiyorum ayaklarıma bak. Aa, kırmızı oje mi o? Hanimiş kırmızı oje. Biraz daha aşağı bak. Biraz daha aşağı bak. Aa, ne o? İki tane kumru gibi ayak mı duruyor orada? Bingo. Evet aşkım, anlara bir bakan bir daha bakar.
Pardon. Kendi güvenliğiniz için burada kapalı spor ayakkabı giymenizi rica edeceğim.
Ha, olur giyerim.
Çünkü burada ağırlık falan çalışılıyor. <laughs> Sizin ayağınız çıplak. Kendi güvenliğiniz için.
Anladım. İlkini anladım. İki kere anlatmana gerek yok Mersi.
Ayaklarıma taştı ya.
Evet, ayaklarınız benim de dikkatimi çekti.
Aa, öyle mi? Gelinliğim kırık beyaz mı olsa tam beyaz mı?
Kız ne? Reklam teklifi mi?
Evet Gizem'im Tony Bey'le geldiler. Seni bulamayınca ben oturtup çay verdim.
Kahvaltı gevreği reklamı hayatım, televizyon.
Ay Allah'ım inanamıyorum Cengiz, sen geç. Allah!
Bir şey olmadı, freni varmış.
Gizem'im 4 ünlü kadın olacakmış ve biri sen.
Zayıflıkla kafayı bozmamış, sağlıklı fit kadınlar. E sen de dolu dolu 38 beden olduğun için.
36.
36-38.
Daha ziyade 36.
Hayatım atletik bir tipsin ya, o yüzden bazen 38.
Resmi söylemimiz 36.
Hayatım anoreksik bir tip değilsin, konu bu.
Ha, kuru göt istemiyorlarmış. Bu kelimelerle söylemediler tabii.
Reklamın teması vücudumla gurur duyuyorum. Hani beden olumlama. Şimdi teklifi benim aracılığımla yaptıklarından ötürü otomatikman senin menajerin oluyorum. %10 almamı olumluyor musun?
Bir dakika ya. Ben olumlamıyorum. Bence menajerim ben olmalıyım.
Pardon? Adamlara 80 bin lira ücreti demiş şurada ben okeylettim hayatım.
Tony Bey, bu iş parayla sözleşmeyle bitseydi. Şov dünyasında olay kulistir. Sen Gizem'in huyunu suyunu bilir misin? Mesela kuliste hangi terliği giydiğini bilir misin?
Bir günlük çekim ayol, hamam nalını giyse ne olacak?
Öyle değil işte. Mesela ev kadını terliği giyince sapıtıyor bu.
Ne?
Ay evet öyle bir şey oluyor ya. Şive geliyor bana. Böyle Yaşar abi tillikli, rahat falan böyle konuşmaya başlıyorum. Çok enteresan.
Yok artık.
Ya bensiz olmaz o çekim.
Hı hı. Tamam, %15 olsun, yarı yarıya kırışalım.
%15 çarpı 80 bin bölü 2, 6 bin. Benim için okey, senin için güzel.
Ben adamlara 6.000 lira vereceğim. Bunun karşılığında adamların televizyon reklamlarında oynayacağım. Ki aa, güzel bir para değil ki 6.000 verir, ne olacak? Değil mi? Bir para değil. Ha?
Evet, ikimize de ihtiyacı var.
Babylon arkası. Aa, neden zahmet ettiniz ya? Ben getirdim arabayı spor salonuna.
Yok ya, yürüyüş oldu bana da.
Ya oğlum öyle tek başına gezmek olmaz. Ben seni gezdiririm çocuğum.
Aman anne bırak ya. Şimdi senin içinde eşinizin falan diyecekler. İyice elim ayağım titreyecek.
Oldu. Ben beğenmedim arabayı canım. Sağ olasın. Ben bayandan ya da doktordan bakacağım.
Anlamadım.
<laughs> Tamam, yolu kapamayalım. Haydi iyi günler. Bay bay.
Hayırdır?
Ya ben ikinci el araba bakıyorum da sağ olsun çocuk getirmiş. Hiç beğenmedim ya. Dizel falan hiç içim almadı.
Dizeli içmedin değil mi? İçim almadı falan diyorsun. Aman ha.
Hayır yani <laughs> içmelik değil, yakmalık o ha.
<laughs> Vallahi bu yaşta hala espriler maşallah füze gibi ha. Sübhanallah.
Yaşımda ne varmış?
Oğlum bir şey demedi kadıncağız yavrum.
Tamam. Tamam anne, beni içeri götür, odama kapanıp ağlamak istiyorum.
Tamam tamam dur dur elim ayağım birbirine karışıyor yahu yapma. Dur. Ay başıma bir kaza daha çıkaracak.
Aa, 19.90 kuruşu kuruşuna. Hiç sevmem böyle tipleri. Ükela kuralcı piç.
La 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 la. <laughs> Kendimi Clara'yı gezdiren Heidi gibi hissediyorum.
Kezban daha çok.
Pelin'cim, senin bu getirdiğin kıyafetlerin hepsinin bir tahta bezi potansiyeli olması benim suçum değil, senin suçun canım. Kusura bakma, normalde ben çuval giysem yakışır öyle bir insan ama bunlar çuvaldan beter.
Diğer selebritilerin de kostümünü ben hazırladım ama hiç sorun çıkmadı.
Ben selebriti değilim.
Doğru değilsin.
Ben starım Pelin. Ve gerekirse atlayacaksın, paralel evrene gideceksin, oradan bana kıyafet bulup getireceksin. Bana öyle dendi.
İnan şu an paralel evrene gitme imkanım olsa asla geri dönmem.
Aa lütfen ama ya. Lütfen ama. Burada malul bir insan var ya. Ayrıca yaşım var, fıtığım var. Her an felç olabilirim, gerilim istemiyorum. Şurada hık diye düşerim, giderim bak.
Ne aynı anda hemen felçli kalp krizini bir arada geçirip hık diye gittin Cengiz?
Yok yok, kırık çıkık çok önemli. Allah korusun böyle küt emboli falan olabilir.
Yani kırık kırık falan yok adamda. Aa bu da gamlı baykuş be.
Yani bir anda pıhtı atar, tak gittin. Ya. Tabii emboli, tabii ya, emboli.
Bizimkisi tombili. <laughs> Boli değil tombili. Kendini yemeğe verdi bu aralar.
Ne yapacaktım ya? Ha? Otur otur, başka ne yapacaktım? Ayrıca o doktor doktor olsaydı da bana bir koltuk değneği verseydi dangalak.
Aa ne kadar ayıp Cengiz. Aa sen bir yaşlandıkça huysuzlaştın ha.
Ya ne yaşlısı ya? Aa yeter ama ya. Ayrıca o doktora da kılım ha. Sen de gözü mü kaldı ne? Aranızda çok yaş farkı var, şu bu. Varsa var lan. Sana ne hıyar?
Cengizciğim sen daha çok herkesin seni benim babam sanmasına bir yıkıldın.
Niye böyle herkesin içine söylüyorsun ya? Anne! Beni odama götür.
Aa, ben götürürüm ayol.
Hayır, bir daha seninle gezmeyeceğim. Asla gezmeyeceğim. Çünkü özellikle kızım gibi yapıyorsun.
Aa, ne alakası var ya?
Ne alakası var? Tabii, ne alakası var? Akşamüstü gittin Boğaziçi Üniversitesi yazılı bir sweatshirt alıp giydin. Niye?
Çok beğendiğim bir üniversite olduğu için. Ne bakıyorsun Pelin arkamdan buradan böyle delici bakışlarınla bakıyorsun. Burada hissediyorum bakışlarını. Gideceksin yarın bir o kadar daha kostüm alacaksın. Hadi bakalım. Alternatif kostüm istiyorum. Hadi bakalım ne yapacaksın? Reklamcılık nedir? Alternatiftir. En önemli reklamcılık sloganı söyle bana. Hop söyleyemedin. Zamanın doldu. Alternatifini de alalım. Slogan budur. Gideceksin alternatif olacaksın. Hadi bakalım. Hop. Reklamcılar. Öpüyorum sizi.
Ozan, oğlunuz değil mi?
Değilim.
Ay saçmalama oğlum. Ozan tabii ki oğlum. Ben annesiyim de biyolojik annesi başkası tabii.
Nasıl? Bir dakika. Evlat edinme mi?
Hayır şöyle, Ozan'ın annesi benim eşimin ilk eşi.
Daha net açıklayayım. Gizem ablayla 3 senedir tanışıyoruz.
Yok artık.
Safiye Hanım, siz senaryoyu okumadınız mı? %7,5'u cebe atmayı biliyorsunuz ama.
Aa, benim olayım kulisti. Kuliste süt banyosu ve papaya bile var. Senaryo detayını atlamışız. Hatasız kul olmaz.
Instagram'da paylaşıp duruyordunuz ama oğlum oğlum diye. Çocuğunuz yok mu yani?
Var işte Ozan.
Gizem Hanım.
Evet.
Ne yaşadığımıza inanamıyorum ya. Hanımefendi.
Ha.
Hikaye moda dünyasından bayağı doğum yapmış çocuklu bir annenin hala sağlıklı beslenerek kilosunu koruması.
Gizem Hanım, sizi 30 yaşında oğlunuz olmasına rağmen hala fit ve şıksınız diye seçtik biz.
Aa, çocuk kısa devre yaptım resmen. Böyle bir şey olamaz. Anam siz artık beyin fırtınası yapmayın şirkette. Vallahi ya bırakın artık siz beyin fırtınasını. Bayağı beyinleri sel almış götürmüş. Bu ne be? Beyniniz sula. Anam ben nasıl kazık kadar adamın anası olacağım? Siz deli misiniz? Baksanıza şuna, bunun saçı maçı dökülüyor artık. Kel kalacak bu insaf ya.
Oo, yine bana patladı be. Beni bir salın abi. Beni salın artık, vallahi salın ya.
<laughs> Nasıl bak? Nasıl bir tam tipik bir ana oğul çatışması yaşadık biraz önce. Nasıl yapalım, ben makyaja geçeyim mi?
Yok, olmaz artık. Maalesef iptal.
Ben tahmin ettim zaten.
Terlikler bizde kalabiliyor mu?
Bu prodüksiyon masrafını müşteriye nasıl anlatacağız biz?
Cuma da yayına yetişecekti.
Çağla Şikel, Deniz Akkaya.
Bu bütçeyle hayatta olmaz.
Aa, bak kız zaten ucuza gidiyormuşuz, boş ver.
Bir de onlar genç.
Evet.
Hemen çekime gelebilecek moda dünyasından biraz tanınmış bir anne düşünün. Modacı olur, moda yazarı olur. Hadi arkadaşlar.
Merhaba. 4 çocuğum var. Seda, Eda, Ada ve Moda.
Kamera!
Bayağı sırtımdan hançerlendim şu an.
God is be.
Gizem Özpamuk çıkış yapıyor. Ver artık şu makyaj çantamı verin be.